Herkese merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir Bil Bakalım'la daha bendeniz Bora, sizlerle birlikteyim. Sevgili kameraman arkadaşım Eren'le birlikte yine yürüyüş yolundaki yerimizi aldık. Basit sorular hazırladık her zaman olduğu gibi sizler için. Ve bu soruları sizlere aktarıp sizlere para kazandırmak niyetimiz. Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız eğer bu para ödülünü ikiye katlayabileceksiniz sevgili dostlar. Basit sorular, maksadımız zaten yarışmak değil, aslına bakarsanız sizlerle tanışmak. Güzel muhabbetler olur inşallah deyip bizler yürüyüş yolundaki maceramıza hemencik başlayalım. Fıtı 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 fıtı. Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz Ben Nesrin.
Sizi tanıyabilir miyiz? Şimdi Nesrin Hanım, çok basit bir soru soracağım size. Bilirseniz eğer nakit para ödülüm olacak.
Evet, buyurun.
Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayabilir misiniz?
En pahalı şehirleri Kocaeli,
sekiz tane. bir de bir. Evet.
İstanbul, başka Ankara.
iki de iki. üç de üç.
Kaç tane sayacağım?
sekiz tane.
Sekiz tane vallahi bilmiyorum. Türkiye'nin her tarafı pahalı desem.
Ama en pahalısını arıyoruz.
En pahalısı.
En pahalı sekiz şehri.
Ben hiç bilmiyordum ama bir attım Kocaeli, İzmit, Ankara.
Evet, üç de üç.
Samsun diyeyim.
Yok.
En üç hakkım olsun.
üç hakkınız olsun. Biri gitti.
Biri gitti. Ee, Antalya,
Hayır, ikincisi gitti.
İzmir.
İzmir'i söylemediniz mi zaten? Söylemediniz değil mi? Tamam, dörtte dört o zaman.
Evet. Başka?
Dört tane daha kaldı.
Başka hangisi olabilir? Aklıma gelmiyor ama. <laughs>
Son hakkınızda kullanın. Atın gitsin.
Marmaris diyeyim.
Değil.
Değil. Neresi?
Çok teşekkür ederim. Sakarya var, Düzce var, Bolu var. Bir de Yalova vardı.
Ya onlar ilçe ama.
Ha, il bunlar.
İl mi?
Tabii Yalova il.
Yalova il değil mi? Evet, doğru.
<laughs> Teşekkürler.
Biz büyük, büyük şehir merkezlerine gittim ben.
Pekala.
Mesela Ankara, İstanbul büyük merkez şehir.
Tek hakkınız olarak soruyu değiştirip soracağım size. Kocaeli'yi bildiğiniz için. Kocaeli bu sıralamada sekiz şehrin sıralamasında kaçıncı sıradadır?
Kocaeli yani dördüncü, beşinci deyim ya.
Kaç, hangisi?
Pahalılıkta.
Evet, kaçıncı sırada?
Ne bileyim, üçüncü sıradadır atayım.
Az önce doğru söylemiştiniz ama üzerinde durmadınız. Dördüncü sıradaydı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben teşekkür ederim. İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Turhan Atak.
Turhan Bey, Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayar mısınız?
Burası.
sekiz tane var.
Burası.
Burası neresi?
Kocaeli.
Kocaeli bir.
İstanbul olabilir.
iki.
Metropol kentleri İzmir olabilir.
üç.
Başka? Sa- <laughs> Ver gel yanıma sen de tüyo.
Tüyo verebilirsiniz.
Ha, Sakarya mı? Antalya evet.
Ne? Sakarya mı Antalya mı?
Antalya Antalya.
üç, dört. Antalya yok.
Yok mu?
Birinci hakkın gitti.
Sakarya.
Tam Sakarya saydım, dört oldu işte.
Yok Sakarya.
Şimdi Sakarya dedin ya, ben saydım onu. dört oldu. Şöyle topla bak: İstanbul, İzmir, Ankara.
Ya bu kadar bir saniye bu kadar irdelemeye de gerek yok. Şu anda ülkenin geneli pahalı zaten.
Tam da ben ilk sekizi merak ediyorum.
Bir, bir tam hatırlayamam.
Ona bakarsan o seksen bir de pahalı. Ama en pahalı sekiz.
A- aynen. En pahalı Kocaeli diye biliyorum ben.
Tamam, Kocaeli bir, Ankara iki, İzmir üç, İstanbul dört, Sakarya dediniz beş, üç tane kaldı.
üç İstanbul dedim. Sakarya beş, Bursa
Bursa var mı? Yok, Bursa yok. İkinci hakkınız da gitmiş olsun.
yok.
Hadi bir hakkınız daha var.
O bunda ödül var hatırla. <laughs> Diyarbakır
Değil. Üçüncü hakkınıza gitti. Bak peki şöyle yapalım hocam. Ee, eğer ki Kocaeli bu listede kaçıncı sırada ol- ol- olduğunu söylerseniz yine para ödülü vereceğim. Yani bu listede Kocaeli kaçıncı sırada?
ikinci sıradadır.
Hayır, dördüncü sıradaydı.
Dördüncü sırada.
Peki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız yine para ödülü vereceğim.
Zaman zaman.
Bakayım. Zaman zaman diye bir takip yok. Takip ediyorsanız eğer.
Şimdi o kadar, o kadar müsait değilim.
İsim nedir önce?
Arzu.
Arzu Hanım, Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayar mısınız? sekiz tane var.
sekiz tane. Adana,
Değil. üç hakkınız olsun.
Bolu, Kocaeli, Kocaeli, Ankara,
Bolu bir. Evet, Bolu doğru. Kocaeli iki doğru. üç doğru.
yani İstanbul, başka, İzmir.
dört doğru. beş doğru. Hadi altı yapan ilk olacaksınız. Bir tane daha bilirseniz. sekiz tane var. Eskişehir yok.
Yok.
İkinci hakkınız da gitti.
Nere var ki? Rize diyelim.
Değil. iki gitti. Son hakkınız.
Şehir gelmiyor aklıma. Başka nere var şehir ya? Ee, Düzce.
Doğru. altı. Çok iyi gidiyorsun. iki tane kaldı.
İki. Mersin.
Değil. Üçüncü hakkında gitti ama şöyle bir şey yapalım o zaman. altı da yaptın ve Kocaeli'yi saydığın için. Sence bu sekiz e, sıralık listede Kocaeli kaçıncı sıradadır?
Bence ikinci sıradadır.
Değil. Üç hakkın olsun. Bak ben sana kazandım. Normalde bu bir haklık bir soru.
Dördüncü sırada o zaman.
Doğru. Doğru. Tebrik ediyorum sizi. Bizden yüz T L kazandın. Eğer ki, eğer ki e, Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsan bu parayı iki katına katlayabileceksin.
Maalesef etmiyorum.
Takip eder misiniz? Hem bu röportajı izlersiniz hem de bir dahaki sefere denk geldik mi?
Ederim.
İki katını kazanırsınız. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayabilir misiniz?
Ankara, İstanbul, İzmir.
bir, iki, üç,
Sence?
dört, sekiz tane toplamda.
Trabzon,
Yok o. Birinci hakkın gitti. Üç hakkın olsun, hata yapma.
Samsun,
Yok. İkinci de gitti.
İzmir. Ay, İzmir'i söyledim pardon.
Söylediniz. Dört tane daha.
Söyledim. Ay bilmiyorum. Antalya.
Değil. Üçüncü hakkınız da gitti. Peki şöyle yapalım. Kocaeli'yi söylediğiniz için soracağım bunu bu şekilde. Sizce bu listede, sıralamada Kocaeli kaçıncı sıradadır?
Üç.
Değil. Değil.
Dört.
Doğru. yüz T L kazandınız benden. Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız bu parayı ikiye katlayabilirsiniz. Buyurun.
Bilmiyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İsim nedir abi?
Burak.
Burak Bey, size bir soru soracağım. Bilirseniz eğer nakit para ödülüm olacak.
Tamam abi.
Türkiye'nin en pahalı sekiz şehrini sayabilir misiniz? En baştan sekize doğru. sekiz tane var yani.
Yani abi birisi Kocaeli vardır zaten.
Evet, birinci, iki doğru.
İstanbul var. Ankara var.
üç doğru.
Ee, başka nereye sayayım sana?
Kocaeli, İstanbul, Ankara üçte üç.
Batı bölgesi mi devam ediyor mu abi böyle?
Kafana göre.
İzmir'dir.
dörtte dört.
İzmir.
Muğla. Olabilir, yok.
Yok.
Olmaz o.
Tamam. Üç hata yapma şansın olsun. Birincisi gitti. Dörtte dört gittin. İstanbul, İzmir, Ankara, Kocaeli.
Başka neresi olabilir? Doğu illeri olamaz. Anca batı tarafı. Abi başka da...
Bir tane hata yaptın ya. At. İkinci ve üçüncü haklarını da kullan.
O zaman Konya diyeyim abi.
Değil.
Edirne.
Değil, üçüncüsü de gitti. Kocaeli'yi saydığın için şöyle bir güzellik yapacağım. Tek hakkın var bunda. Bu listede Kocaeli kaçıncı sıradadır?
Kocaeli bu listede kaçıncı sıradadır? Abi şey diye biliyorum. Ya iki ya üç diye biliyorum.
Değildi, dörttü.
dört.
Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Rica ederim abi.
Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsan yine para ödülüm olacak sana.
Bakayım abi.
Bakalım abi, hem etmiyorsak da edelim. Bir dahaki sefere denk geldik mi en azından, ya da kendinizi izlersiniz. Veyahut da haberlerimizden, Kocaeli'den ve dünyadan.
Kocaeli gündemi takip ediyorum ama Nokta T V diyor.
Ya biz Nokta T V'yiz. Var mı?
Etmiyormuşuz abi ya.
Takip edin o zaman, bir dahaki sefere denk geldik mi?
Ettim.
Tamam, program yayınlandığında da en azından izlersiniz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler abi.
İsminiz nedir?
Nur.
Nur, Nur Hanım, siz?
Pınar.
Pınar Hanım da yardımcı olabilir size. Ee, Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayabilir misiniz?
Kocaeli.
Bir, iki, üç, yok.
İstanbul. Hmm, İzmir. Trabzon. Aa, Adana.
Devam edin, üç hakkınız var. Yok, ikinci hakkınız gitti. Üçte üç yaptınız.
Dur. Ne dedim?
Kocaeli, İzmir, İstanbul dediniz.
İzmir, İstanbul.
Üç tane söylediniz.
Aa, bir.
Beş tane daha söyleyecek.
Ha.
Ve üç hak verdim. Bence adil.
Ankara, Ankara.
Evet. Dört. Dörtte dört.
<laughs> Aa, gelmiyor aklıma. Tekirdağ.
Aa, yok.
Edirne.
Üç oldu zaten. Gidiyor. <laughs> Dört, beş. Pekala. Şöyle yapalım. Kocaeli'yi söylediğiniz için söylüyorum bunu. Soracağım. Soruyu değiştiriyorum. Kocaeli bu listede sıralamada kaçıncı sıradadır?
İki.
Değil.
Valla bir olduğunu düşünüyorum ama üç.
Değil.
Ya bir ya.
Değil. <laughs> Dördüncü sıradaydı.
Dördüncü mü hiçbir şey bilemedim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız ikinizden biri yeni para ödülü vereceğim.
Etmiyorum.
Takip eder misiniz? Bir dahakine denk geldik mi?
İnşallah.
Tek teşekkürler. Hem de oradan izleyebilirsiniz kendinizi. Çok teşekkürler, sağ olun. Siz de yardımcı olabilirsiniz. Buyurun böyle.
O zaman onları alalım belki nereden? Gel gel gel.
Hanımefendi buyurun.
Gel gel, onların için de adamlar çalışıyorlar akşama kadar.
Gözleri belertti.
Onlara da yardımcı olalım.
Abla o nasıl bakıştı ya? <laughs> Ben korktum. Bana bak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
İsimleri alayım.
İlker Karadaş.
Birce İlkim. Vicdan Karadaş.
Senin neydi?
Birce İlkim.
Birce, çok güzel isim. Pekala.
Onu almadınız.
Aa, senin ismin ne?
Derin Öyküm Karadaş.
Sesin bayağı kalınmış. <laughs> Siz miydiniz? Pekala. Şimdi çok basit bir sorum olacak. Üçünüz de cevaplayabilirsiniz bu soruya. Bilirseniz nakit para ödülüm olacak size. Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayabilir misiniz? sekiz tane var.
Ben kafadan Kocaeli derim.
Bir, doğru.
Yıllardır, yıllardır yaşıyorum. İstanbul Kocaeli'ye göre daha uygun. En pahalı şehirleri dediniz değil mi?
sekiz tane, evet. Birincisini bildiniz.
Kocaeli, İzmir, Ankara, Bursa, Ee, Bursa yok mu?
Bir, iki, üç, Bursa yok. Atmayalım. Atalım ama Bursa yok. Hadi üç hakkınız olsun. Birincisi gitti.
Trabzon'u da sayabiliriz şeylerden dolayı.
İkincisi de gitti. O da yoktu. Üçte üç gittiniz. Ne güzel.
Üçte üç gittik. Ne dedik?
Sonra bir rehavet geldi size. Böyle bir saldınız kendinize. Ne güzel gidiyordunuz üçte üç.
Doğrudur. İstanbul dedik, Kocaeli dedik.
Demediniz.
Demedik mi? İstanbul.
Dört.
O zaten banko.
Hangini söylediniz? Biz toplayalım şöyle bir.
İstanbul, Kocaeli, ee, Ankara dedik, İzmir dedik.
Kocaeli, İstanbul iki. üç, dört. Evet, dörtte dört. dört tane daha kaldı.
Bodrum'u zaten söylemeye gerek yok herhalde şeyden dolayı.
Söylemeye gerek yok bence de. Söyleme. Boşu boşuna hakkın gitmesin.
Söylemiyoruz o zaman. <laughs> Tamam. Gitmesin o zaman. Yakın.
Hadi dörtte dört. Süper gidiyorsun.
Dörtte dört İstanbul dedik. Onları söylemedik. Söylemedik. Duymadılar zaten öyle bir şey.
Ne? Ha.
Ee, Sakarya demiyoruz.
Niye demiyorsunuz?
Diyoruz o zaman.
<laughs> Ve beş.
<laughs> Şimdi Sakarya dedik. Beş yaptık.
Hadi beş. Bu arada beşinci, ilk beş yapan sizsiniz.
Al.
Dörde kadar bildiler herkes ama ilk beşi siz buldunuz.
Sakarya'dan sonra ne diyebiliriz? Türkiye'nin en pahalı şehirlerinden dedik değil mi? Marmara bölgesinden gittik. İzmir'e gittik. Daha aşağı inmiyoruz o zaman. Yardım etsenize bana. Hep ben zorluyorum yani. Yani
Hiç bilmiyorum.
Bizden değil zaten, ata ata geldi buraya kadar.
şöyle yapalım. Evet. Ee, ne diyebiliriz ki? Ankara'nın etrafından bak. İç Anadolu'da yoktur herhalde Ankara'dan başka. Yoktur. Marmara bölgesinde gene bulacağız ama Sakarya söyledik.
Evet.
Bursa yok dedik.
Evet.
Bursa yok dedik. İzmir'i söyledik.
Beş bildiniz, üç tane kaldı.
Çanakkale diyemeyiz.
İki tane daha hakkım var.
Tekirdağ diyemeyiz. Tekirdağ diyemeyiz. Çanakkale diyemeyiz.
Diyemezsiniz.
Onlar kesinlikle şey, evet daha ucuz.
Bence çok ucuz oranlar.
O zaman ne, ne gideceğiz? Bu taraftan gideceğiz. Bolu zaten geride kaldı. Hiç sayma. Trabzon, Samsun bu taraflara geldiğimiz zaman Karadeniz bölgesinde Trabzon, Samsun onlar da Trabzon'u şeyden dolayı söyledim. Araplar çok yoğun. Ondan dolayı söyledim.
Evet, sonra <laughs> anlat sen, biz dinliyoruz ya.
Abi e, e, ne bileyim sizi de meşgul etmek istemiyorum yani.
Pekala, şöyle yapalım o zaman. beşte beş yaptım ve Kocaeli'yi söylediğin için soruyorum. Şimdi sekiz e, şehir var dedim ya.
Evet.
E, Kocaeli bu listede kaçıncı sıradadır?
Abi ilk bir.
Değil.
Ben yok ha şey olarak siz soru musunuz? Ben kendi görüşümü söylüyorum yani.
Hayır. Görüş, <laughs> ben soru olarak soruyorum bunu.
Ha soru olarak soruyorsunuz.
Soruyu değiştirdim ben senin için. Yoksa e,
Ee, Kocaeli bu listede İstanbul'dan sonra İzmir'i de sayabiliriz. Alaçatı Malaçatı hani pahalı ya. İzmir, İstanbul,
Bence üç.
Ankara'yla çekişir. Üç. Kızımla aynı fikirdeyim. Ya dördüncüdür ya üçüncüdür.
ama hangisi söyle?
Dördüncü.
Dört doğru.
Çünkü neden? Yani ben sadece şey olarak eleştiri yapayım.
Buyurun.
<laughs> Ben kırk senedir İzmit'teyim. Yani gerçekten İstanbul'a da gittik, Ankara'ya da gittik, her tarafa gitmeye çalıştık.
Bizim burası çok pahalı abi.
Peki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız bu parayı ikiye katlayabileceksiniz.
Ben doğru söylerim. Biz sosyal medya kullanmıyorum.
Zaten bakacağım ben. Sen yalan söyleme, bakacağım yani telefonla.
Sosyal medya kullanmıyorum. Ama belki kızım, belki
Takip ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Pekala. Bir dahakine takip ederse hem izlemiş olursunuz bu röportajı hem de para kazanabilirsiniz.
tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
Çok güzelsiniz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Tarkan Birol.
Tarkan Bey, çok basit bir soru soracağım. Bilirseniz nakit para ödülüm olacak. Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayar mısınız? sekiz tane var. Siz de yardımcı olabilirsiniz hanımefendi bu arada.
İstanbul. İstanbul.
İstanbul bir doğru.
Ankara.
iki doğru.
İzmir.
üç doğru.
Antalya.
Yok. Birinci hakkınız gitti. Üç hakkınız olsun. Hata yaptım.
Bursa.
İkincisi de gitti. Üçte üç gittiniz. İyiydi.
O zaman şey diyeceğiz.
Ne demiştiniz? Şimdi İstanbul, İzmir, Ankara üç.
Ankara. Bir de şey diyelim, Adana.
Değil. İkinci hakkınız da gitti.
Mersin.
Değil. Üçüncü hakkınız da gitti. Kocaeli vardı bunların içinde. Kocaeli niye söylemediniz? Ucuz mu Kocaeli?
<laughs> Bak hiç aklıma gelmiyor. <laughs>
Peki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız eğer yine para ödülüm olacak.
Peki.
Takip ediyor musunuz?
Yok.
Takip ederseniz eğer hem bu röportajı izleyebilirsiniz hem de bir dahaki sefere denk geldik mi kazanabilirsiniz.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Hayriye Gençtürk.
Hayriye Hanım, basit bir sorum var size. Karşılığında para ödülüm olacak. Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayabilir misiniz? Kaç tane vardır?
Kocaeli, İz, İstanbul,
Evet, ikide iki gidiyorsunuz bu arada.
<laughs> İzmir.
Evet, üç doğru. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olacak.
O çok çokmuş.
sekiz, üçünü buldunuz zaten, beş tane kaldı.
<laughs> Ankara, Konya, Konya olmadı.
Evet, dört, dört. Konya yok. Hadi üç üç hata yapma şansınız olsun. Konya yok. Şu an dörtte dörtsünüz.
Kayseri,
Yok, ikinci hatanız.
Mersin, Adana.
Yok, üçüncü hatanız. <laughs> ee, peki şöyle sorayım ben size. Kocaeli bildiğiniz için soracağım bunu. Ee, bu pahalı şehirler arasında Kocaeli kaçıncı sıradadır?
İlk sırada, ikinci sırada, üçüncü olsun.
Değil. Değil. <laughs> Değil, dördüncü sıradaydı. Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız yine para ödülü vereceğim size.
Sağ olun ediyorum ama yani nasıl ispat edeyim size?
Telefonunuzu açacak göstereceksiniz. Nokta T V takip ettiğinize dair.
He, yok.
Tamam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız? Dondurma güzel mi?
Güzel.
İsimleri öğrenebilir miyim?
Vallahi biz aslında röportaj yapmasak daha iyi olur.
Neden? Çok basit bir soru soracağım size. Bilirseniz eğer nakit para ödülüm olacak.
Tamam.
İsmi alayım. Şöyle yapalım, hatta aranıza ben gireyim sizin. E, ikinize birden sormuş olayım. İkinize birbirinize yardım etmiş olun, olur mu? Heh, buyurun oturun, rahatsız olmayın. Evet, isim ne demiştiniz?
İsim Ayşe.
Ayşe Hanım, sizin?
Güneş.
Güneş Hanım. Ee, Türkiye'nin en pahalı şehirlerini soruyorum. sekiz tane şehir var.
Kocaeli birinci.
Ee, bir de bir başladın. Kocaeli, evet doğru.
Kocaeli birinci.
Sonra sekiz tane var.
İstanbul.
ikide iki gidiyorsun.
Ankara, İzmir, büyük şehirler, Trabzon.
üç, dört, evet dört. Yok yok. üç, üç hata yapma şansın olsun.
Yok mu?
üçte üç gitti değil mi? dörtte dört mü gitti?
Dörtte dört, evet.
Büyük şehirlerden.
Şöyle İstanbul, İzmir, Ankara, Kocaeli doğru. Dörtte dört. Hadi devam. Bir tane hata yaptın, iki tane daha yapma şansın var.
Yani. Yani düşünüyorum da. Küçük yerler mi, büyük yerler mi? İpucu verin.
Bizim ayarımızda küçük yerler. Öyle çok da e, Trabzon, Konya, Monya değil yani.
Denizli, Aydın.
Değil. Onlar değil. İkinci hata yapmış olun.
Konya var mı?
Yok. Hatta ben dedim ki şimdi Konya falan değil dedim.
Hayır yok, Konya'da kızım okudu da o yüzden.
<laughs> Değil. Konya da yok.
<laughs> Ay şu an aklıma gelmiyor.
Dörtte dört gittin. Şöyle şu yakınlara bak bence. Çok da uzaklaşma.
Yakınlara bakayım diyorsunuz.
Hı. Dedim. Hadi Ayşe Hanım. Dörtte dört çok güzel başladın. Niye sonradan?
Adapazarı.
Sakarya doğru. Evet, beşinci.
Sakarya pahalı mı ya?
Pahalıymış.
Tamam, beş kere kalan biraz arkadaş yardım etsin. Şu an benim aklıma gelmiyor, durdu.
Değil. Üçüncü hakkınız da gitti. Peki şöyle yapalım. Soruyu daha basitleştireyim ben sizin için. Eğer ki bu sekiz şehrin içinde Kocaeli'yi söylediniz ya.
Evet.
Bu listede sizce kaçıncı sıradadır? Her ikinizin de birer tane şansı var. Hadi.
Bana göre birinci. Bana göre birinci.
Ya ikiniz aynı hatayı yapmasanız da biriniz birinci dedim, sen deme mesela. Sen niye birinci diyorsun?
Ama birinci. Gerçekten birinci.
Ha, değil ama. Değil ama.
Yani şu an değil olabilir ama hayat şartları değil size göre.
Ya, bu şu an değil ama yarın olabilir. Neden olmasın?
Olabilir. Olabilir. Gerçekten olabilir.
Değil, dördüncü sıradaydı. Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız yine para ödülü vereceğim.
Yok, inanın takip etmiyoruz.
Eder misiniz? Bir dahakine denk geldik mi en azından para ödülü alırsınız. Hem de bu röportajı da izlemiş olursunuz.
Yani tabii ki ederiz. Neden etmeyelim gündem.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.
Yani bize göre gerçekten sanayi bölgesi olduğu için ve geçiş noktasından dolayı tamamen orta bir bölge ve pahalı.
İşte tam şöyle düşün. Orta bir bölge dedin ya, sekiz şık vardı. Tam ortadaydı Kocaeli. dört.
Dört.
Ya bak.
İstatistiklere göre ama bana göre birinci.
Tabii canım, herkese göre birincidir yani çünkü burada yaşıyoruz.
<laughs> Birinci.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Yani rica ederim. Ne demek.
Çok sağ olun, çok memnun oldum. Merhaba hanımefendi. Çok basit bir sorum olacak. Bilirseniz nakit para ödülüm olacak. Katılmak ister misiniz? İkiniz birden de yarışabilirsiniz.
Buyurun.
Türkiye'nin en pahalı şehirlerini söyleyebilir misiniz? sekiz tane var.
İstanbul, Kocaeli, e, Ankara, Antalya,
bir, iki, üç, değil. üç hakkınız olsun.
İzmir.
dört doğru.
Bursa.
Değil. Ama ne dem demedi bir şey ben duymadım. Tamam, hala hakkınız var. Bursa yok.
Başka?
Yok. İlk hakkınız gitmiş olsun. üç hakkınız var. Ne dedik?
Başka?
İstanbul, İzmir, Kocaeli, Ankara dediniz.
Kocaeli, Ankara, Antalya, e, Bolu, Bolu, evet, Antalya, Antalya, Sakarya.
Değil mi? Bolu dediniz. Bolu. Bolu dediniz. Evet. E, kaç oldu? beş mi oldu? Ee, ne Sakarya dediniz? altı oldu. Antalya yok artık. Diretme Antalya, Antalya değişti. <laughs> Hadi iki tane daha.
<laughs> Başka? Ee, nere olabilir? Sivas,
Değil. Bir son hakkınız.
Erzurum, Kayseri.
Ne? Yok. Peki Kocaeli bu listede sizce kaçıncı sıradadır?
Birinci sırada.
Değil. Dördüncü sıradaydı.
İyi.
Eğer ki Nokta T V sosyal medyada takip ediyorsanız yine para ödülüm olacak.
Neyi söyleyeyim mi?
Takip ediyor musunuz Nokta T V sosyal medyada, Instagram'da veya YouTube'da?
Yok, etmiyorum.
Peki takip ederseniz bu röportajı hem izleyebilirsiniz hem de bir dahaki sefere denk geldik mi kazanabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Pekala. İsminiz nedir?
Sefa.
Sefa Bey. Eşiniz de yardımcı olabilir size bu soruda.
Ee, Türkiye'nin en pahalı şehirlerini sayabilir misiniz?
Ee, Kocaeli, İstanbul, İzmir.
Evet, bir, iki doğru, üç doğru,
Kaç tane saymam gerekiyor?
sekiz tane.
Hmm.
Üçte üç gittiniz.
Ankara.
Dört.
Beş. Neresi olabilir?
Biraz zorla.
Antalya.
Yok, üç tane hata yapma şansınız olsun. Bir bir kaybettiniz.
Tamam.
İstanbul, İzmir dediniz.
Ya hangi bölgelerde peki beşincisi?
Kocaeli.
Marmara, Ege, Akdeniz.
Ee, çok ama ipucu verin.
Biraz ipucu ama.
Zaten dediğim anda bilecek. Bak öyle şey yapmıyorum. İşte üç hak vermiş oldum ben size. Hadi. Neler söylediniz?
Peki Kocaeli, İstanbul, İzmir, Ankara.
Şimdi bir üstten geçelim. Kocaeli bir, İstanbul iki, İzmir üç, Ankara dört. Tamam. Şimdi dört tane daha.
Dört tane daha söyleme hakkım var.
Hayır, dört tane daha bileceksiniz. İki tane daha hata yapma şansınız var.
Oo, dört tane daha bileceğim.
Bir tane toplamda.
Peki Muğla?
Yok, ikinci hakkınız gitti.
Kaybettik o zaman.
Yok yok, ben size kaybettirmeyeceğim, merak etmeyin.
<laughs> Bursa?
Yok. Değil.
Değil mi?
Üçte üç gitti. Ama boş verin onu o zaman. O soruyu boş verelim. Şöyle yapalım. Kocaeli bildiğiniz için soruyorum. Bu şehirler sıralamasında Kocaeli kaçıncı sıradadır? Pahalı şehirlerde.
İki.
Değil. Buna da mı üç hak vereyim?
Yani <laughs> bir diyeyim o zaman.
sekizde üç. Çok
Bir.
Yani bir de o zaman muhtemelen
avantajlı abi. Ben değil, ikinci gitti.
Oo.
aa, dört.
Ama yani bir- birçok
Dört mü?
Bildi.
şey.
Dört.
Hanımefendi bildi. dört. Dördüncü sıradaydı. Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız vereceğim parayı ikiye katlayabileceksiniz.
Yok, ben takip etmiyorum.
Takip eder misiniz?
Ederim.
Pekala. Bir dahaki seferden geldik mi en azından iki katını kazanabilirsiniz. Çok teşekkürler. Bir bakın, bir bakın hanımefendi.
Ama etmiyor da olabilirim.
Hemen iki olsun, takip edersiniz o anda maksatla. En azından denk geldik mi böyle. Hem de kendinizi izleme fırsatı bulursunuz. Sosyal medyada paylaşacağız çünkü bunu.
Belki takibi almış olabilirim.
Bakalım.
Nihan takip ediyormuş bu mu sanırım? Nokta T V nokta com izle.
Evet. Ama takip etmiyormuşsunuz şöyle. Tık.
Ben ediyor muyum?
Evet.
Ben ediyor muyum? Etmiyorum değil mi? Sen de görüntü.
Yok, etmiyorsun.
Tamam.
Tamam, pekala. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.